Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out.
Motorcu kavgası atmış. Hadi izle, kısa videodur. Mr. Eker motorlu.
Anlamıyorum ya. Valla bu sol fetişini anlamıyorum.
Batuhan eyvallah kardeş.
Aman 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 aman.
Sıkıştırdı değil mi bir tık o?
Evet. Belki görmemiş de olabilir de.
Yok, görmeme ihtimali yok abi ya. Çok zor ya. Bak ne olursa olsun bu hareket, ne kadar sinirden patlasan da motor hatalı olsa olmasa hiç önemi yok. Bu hareket yapılmaz eğer bilinçli yaptıysa. Direkt öldürmeye hareket bu bu arada. Değil mi abi? Ölür abi adam. 130 140'la gidiyor ya.
Abi direkt ölür. Harbiden ölür yani.
Hayır bak, hatalı haksız bunu sorgulamadan söyledim. Öyle ya da böyle can taşıyor oğlum. Yani orada şerit hesabı yapmayın. Soldan niye bastı kuruyor da bilmem. Ondan bahsetmiyorum yani. Sonuçta bir can var üzerinde.
Yok.
Oha. Bok yasal. <laughs> Çok iyi muhabbetti o.
Ne yapıyorsun ya? Öldüreceğim mi birader ya?
Ölmezsin demedi değil mi?
Dedi herhalde ya.
Özür diledi ya.
Ne yapıyorsun ya? Öldüreceğim mi birader ya?
Özür diledi ya.
Özür diledi evet.
Chatten biri ölmezsin dedi de.
Birazcık acelemiz var. Çocuğun da acelesi var aslında. Onun acelesi olduğu için bizim acelemiz var. Lan altıma
Aha kaza oldu. Gördün mü?
Çektin mi?
He. Adam. Oha.
Şey değil mi bu ayakları ne biçim koymuş dediğim adam değil mi o?
Arka soldan mı geliyor ses?
Sol kulaktan geliyor ses. Evet, soldan geliyor. Videodan o.
Bilmiyorum ki ya, bir şey yoktur bence. Neyse arkadaşlar birazdan devam edeceğiz.
Kamerayı kapatsana.
Var ya, havalimanı yazmamışlar diye ona. Az daha gidiyorduk.
Bak o kola tıslatmasını gördüm bu arada.
<laughs> Neyi gördün mü?
<laughs> O kola içince bir tıslama geliyor ya, bak onu yapıyorum.
Of.
Onun.
<laughs> Vurmuş gibi.
Aha. Abla da bize vurdu.
Bir saniyelik zincirleme kaza arkadaşlar bak bir saniye. Bir sağa baktı.
Of. Aha.
<laughs> Bir önden bir arkadan.
Abla da bize vurdu. Geçmiş olsun.
<laughs>
Bu arada o nasıl fren diye falan kızmaya bir hakkı yok. Takip mesafesini korumak zorunda yani.
Evet takip mesafesi şart. Çok ani fren döndü bu arada ama kaza abi işte. Aha.
Aynı anda yaptım, korktum ya.
Sakın sakın sakın. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, bak sakın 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 sakın.
<laughs> Köpekleri parmağıyla uyaran koca yürekli adam.
Sakın kaçak yerim yok. <laughs> Dün tabii geçtik buradan. Dünün intikamını alıyor galiba. <laughs> Kaçak yerim yok vallahi da şuradan çıkacağım artık kaldırıma. Bak bak nasıl çıkıyor görüyor musun? Ay. Geri zekalı. Yola bak çıkmadan önce, yola bak.
Aman dayı yürü be.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Yürü amine.
Aman dayı yürü be. Dayı.
Engel miyim sana?
Tamam engelsiz de be abi, yolun ortasında yürüyorsun.
Olabilir abi, ne yapayım?
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Olabilir ne abi?
Ama ben seni anladım.
Kafam kıyak.
Tamam anladım seni, anladım, tamam şimdi oldu.
Sarhoşmuş.
Tamam anladım. Gel abi kenara geç, boş ver bak, yapma gözünü seveyim. Gel. Gel hadi geç.
Allah razı olsun abi ya. Ben seni seviyorum da.
Sen nereden geliyorsun abi?
Ulan ben buradayım kız sen.
Tamam sen kenara geç abi.
Belki ondandır.
Kenara geç. Yok kenara geç.
Olabilir.
Bak ezecekler seni, bak gel. Gel.
Belki lan belki.
Bora yok mu?
Lan kız sen nerede?
Abi sen kenara gel, boş ver.
Hadi.
Dur.
Allah razı olsun.
Kenara gel, kenara. Kenara gel dayı.
Oğlum bana ne satmıyorsun şimdi?
Yo hesap vermeyeceğim sana.
Hadi lan.
<laughs> Hesap vermeyeceğim, hesap vermeyeceğim. Yola atlama. Ama bak yazık günah. Sana bir
Yok yok o 500 değil, o eskisi galiba, bakayım. Yazılımcılar maaşa zam istiyor, site kapanmadı diye demiş. Class Game 200 olmuş. <laughs> Site kapanmadı mı yine? Ya siz o işi çözdünüz ya. O iş tamam, bizde o.
şey olur. Seni düşünüyorum bak. Seni düşünüyorum, seni düşünüyorum. <laughs> Ne gülüyorsun bana?
Açar mısın şurayı?
Neyi?
Gayrı şüpheledim senden ya.
Niye şüphelendin?
Akrabam olacak amına koyayım.
<laughs> Akrabalık ne alakası var? Seni düşünüyorum ben. Korktum dayı, önüme attın.
Yaşı kaç lan?
Benim yaşım 18.
Hadi lan ya.
Ama dikkat et bak, gidiyorum ben.
Ulan siktir git lan.
Hayır olmuyor.
Oğlum benim küçücüğüm 20 yaşında lan.
Tamam abi. Görüşürüz. Memnun oldum. Ama dikkat et diyorum. Bir şey demiyoruz. <laughs> Ya hadi, hadi ya.
Hadi ya.
Hadi görüşürüz.
Allah işini gücünü rast getirsin. Allah ayağına taş dolaş getirmesin.
Eyvallah abi. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın.
Allah ne istesen bilmesin oğlum.
Eyvallah abi, sağ olasın. Dikkat et kendine.
Lan var ya.
Ne memleket nere?
Tokat dedim abi.
Ne?
Tokat dedim.
Tokat Zile.
He.
İyi, benim teyzem de oralı.
İyi.
İyi.
Ne güzel.
İyi ne güzel.
Dikkat et ama.
He.
Tamam. Hadi görüşürüz.
<laughs> Bir yandan da vuruyor öyle ama.
Hadi bakalım.
Hadi iyi akşamlar.
Kaybettin.
Hadi görüşürüz.
Allah işini gücünü rast.
Hadi ya, iyi geceler. Dikkat et kendine. Eyvallah. Allah senin işini gücünü versin.
Eyvallah.
<laughs>